Değerli Ulusal Kanal izleyicileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu sohbetimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah'a neler ortak koşuluyor ve nasıl ortak koşuluyor? Bunları size takdim etmeye çalışacağım. Tevhid ilkesinden saptıktan sonra insanlar değişik yollarla değişik inançlara büründüler. Bu değişik inanla, ina, inanışlarla da ister istemez Allah'ın gösterdiği tevhid yolundan saptılar. Bu sapmalar nelerdir? Ben kısa öz maddeler olarak vereceğim. Şimdi birincisi, siyasi sapmalar şirke sebep oldu. İki, ilim ve alim anlayışındaki bozulmalar şirke sebep oldu. Üçüncüsü, felsefe ve tasavvufta yetersizlik sebep oldu. İslam'ın değişik coğrafyalarla, coğrafyalara yayılması esnasında yerli inanç ve kültlerin cahil gruplarca kabulü buna sebep oldu. Ve böylece tevhid bilgisi olmayan, Allah'ı iyi tanımayan kişiler tarafından başka kültürler, başka dinde var olan inançlar Müslümanların arasına da girdi. Ve böylece ister istemez Allah'ın arı duru dini iken bakıyoruz da şimdi piyasadaki yaşayışa, bir kısmı Budizm'den, bir kısmı Konfüçyüzm'den, Yahudilikten, Nasranilikten, Şamanizm'den binlerce inanç maalesef Müslümanların inancına ve ameline girmiş bulunmaktadır. İşte bu nedenle Allah diyor ki Kur'an'da benden başka patron edinmeyeceksiniz. İnancınızda, amelinizin de patronu ben olacağım derken bakın şimdi e, insanlar neleri Allah'a ortak ettiler, neleri kendilerine patron edindiler. Şöyle diyeyim. Bir, peygamberler.
Maalesef Allah din bana ait, peygamber de benim kulum, dinimi uygulayan biridir demesine rağmen, peygamber dini herhangi bir şey ilave edemez, çıkaramaz demesine rağmen şu anda Müslümanların yaşadığı din diye yaşadıklarının yüzde doksanı peygamber adına yapılmaktadır, uygulanmaktadır. Peygamberler, peygamberimiz özellikle maalesef Allah'a ortak edilmiştir. İki, veliler, evliya diye uydurulmuş kimseler, mürşitler, yatırlar, türbeler. Bunlar da Allah'a ortak edilmiştir. Şimdi biliyorsunuz ülkemize uzun zamandır yaşadığımız coğrafya değişik yerlerden tarikatların tasallutu söz konusu olmuştur. Tarikatların şeyhi de bir nevi yeryüzündeki Allah olmuşlardır. Allah'ın sıfatlarının hepsini taşıttırırlar. Hepsi de aşağı yukarı Allah gökte emekli birisi, onun e, yapacaklarını tarikatçıların inandığı gavslar, kutuplar, kutbul aktaplar, kısacası onların mürşitleri yapmaktadır. Bunlar da sıkıştıkları zaman Allah'tan değil onlardan yardım istemekte. Allah'tan herhangi bir araştırma yerine başlarını onlara vurmaktadırlar. Şimdi şöyle diyeyim, yani biraz zor olacak ama şimdi ben inceledim, biliyorum, yakından da tanıdığım şöyle. E, müritlerini kul edinmemiş hiçbir şeyh görmedim. Bir de şeyhe kul olmayan da hiçbir mürit görmedim. Ve böylece bunlar, bundan sonraki sohbetimde inşallah aklı kullanmak, akla değer vermek diye bir sohbetim daha olacak. Orada detayını açıklayacağım. Şimdi Allah'ımız bize kendisine kul olmamızı istiyor. Sadece kendisine kul olmamızı istiyor. Zaten herkesin bildiği bir şey var. Hani Fatiha diye okuduğumuz ayetler var. İyyâke na'budu deriz orada. Biz sadece sana kulluk ederiz derken maalesef pratikte ise hiç de Allah'a pek kulluk edildiği falan yok. Herkes şimdi bir başkalarının, ama şeyhinin, ama mürşidinin, ama cemaat liderinin, ama abisinin, onların kulu. Bakın şimdi kulluk ne demek? İbadet, kulluk, kölelik demek. Biz bunu Arapçasını hani kulluk olarak e, ibadet dediğimiz zaman ibadet sözünün içerisinde sanki çok bir kutsiyet varmış gibi bir anlamı geliyor. İbadet direkt kulluk veyahut da kölelik demektir. Bunun anlamı şu. Allah bana kul olsunlar dediği zaman şimdi kanun koyan Rabliği, yani patronluğu söz konusudur. Şimdi Allah evreni yarattığı zaman, insanları yarattığı zaman, elçiyi gönderdiği zaman Bu evrende insanın nasıl yaşayacağını, kişisel hayatını, aile hayatını, toplumsal hayatını düzene sokması için bir takım kurallar koymuş, bunlara uyulmasını istemiştir. Yani şöyle düşünün ki, bir iş yeri düşünün, bir fabrika düşünün. O fabrika kurulduğu zaman oranın patronu, evet patronu, o fabrikanın hangi şartlarda iş yapacağını, kimin orada ne iş yapacağını da belirlemiş olur. İşte kulluk da bu demek. O kurallara uyuş, uymak da kulluktur, ona itaattır. Buna itaatı mutlaka denir. Şimdi kulluğun bir diğer anlamı, itaatı mutlaka teslimiyeti külli, yani Allah'ın vermiş olduğu emirlerin hepsine topyekün, tartışmasız ibadet etmek ve hiçbirisini de terk etmemektir. Şimdi tarikatların ana umdesi de budur. İşte şirk dediğimiz, şirke bulaşmış dediğimiz tarikatlar ki ben şirke bulaşmamışını hiç bilmiyorum. Onlarda da itaatı mutlaka ve teslimiyeti külli esastır. Tarikata girmiş adam şeyhinin önünde gassalın elindeki cenaze gibi, ölü gibi hareketsiz olacak. O ne derse onu yapacak. Ve bu da çağlar boyunda hep suistimale uğramıştır. Bunu da unutmayalım. Ve memlekette ne kadar cani varsa, ne kadar insan kasabı varsa hepsi bu tip insanlardan, beyni yıkanmış insanlardan vücuda getirilmiştir. Ve bir ülkede, bir memlekette mesela bugün bana sorsalar ne kadar canlı bomba vardır diye, ben de derim ki canlı bomba sayısı tarikatların mürit sayısına eşittir derim. Açıkça söyleyeyim. Onun için bu konuda da Müslümanlar duyarlı olmalılar. Evet, bunun ötesinde şirk koşulmuş şeylerden atalar. Bir de buna bir bağnazlık diyoruz. Veyahut da biz buna, bu atalar dinine, atalara bağlı, geçmişteki geleneklere körü körüne bağlı olmaya bir taraftan da muhafazakarlık diyoruz. Yani muhafazakarlığın Türkçesi, muhafazakar koruyuculuk demektir. Korumak demektir ki ben bunu şöyle değil mi? Direkt olarak konservecilik olarak tanımlıyorum. Belli üretilmiş konserveler, onların bir miadı vardır, son kullanma tarihi vardır. Atalarımızın da yaptıklarını, ettiklerinin bir son kullanma tarihi vardır. Ona bağlanıp kalıp da atalarım şöyle yaptıydı, büyüklerim böyle yaptıydı, geçmişimiz böyleydi, şuydu buydu diye oraya bağlanıp kalmayacağız. Gerçek ilimin, bilimin dediği neyse ona göre hareket edeceğiz. Atalar dinine e, mensup kalıp orada bağnazlık, oraya bağlanıp kalmak işte insanın atalarını ilah edilmesidir. Bu da şirktir. Tabii ki şunu söylüyorum. Kur'an'da ilimin, bilimin dışında herhangi bir şey emretmemiştir. Onu da belirtmiş olayım. Gelenekler de yine öyle. Bir diğer ilah da insanın heva hevesidir, zevk ve sevasıdır. Belirli insanlar, yine bundan evvelki ahiret inancında da açık açık söylediğim gibi, Kendisi ahiretteki ebedi mutluluğa karşılık dünyada geçici heveslerini ilah edinir. Onun için hevasına, hevesine, kibirine, gururuna şey yapıp gerçekten uzaklaşır. Allah'ın dinini, Allah'ın koyduğu ilkeleri arkaya atar. Böyle bir insanın hevasına, hevesine, zevkine, sefasına düşkün olması da onu ilah edinmesidir. Onun karşılığında da Allah ilkelerini arkaya atmasıdır. Bu da şirktir. Bazı insanlar da çıkar, makam, mevkiye taparlar. Onları her şeyin üstünde tutarlar. O nedenle de yapılması gereken Allah'ın emirlerini arkaya atarlar. Bu da şirktir. Bazıları da din adamlarını, onları bir otorite şey yaparlar sorgulamadan. Onu da burada bahsedeyim. Sorgulamadan din adamları dedikleri adamların yaptıklarını, uyguladıklarını kabul ederler. Bu da yanlış bir şeydir. Bu da din adamlarının resmen ilah edinilmesidir. Bu da onların sorgulanmamasıdır. Yine aynı şekilde süper güçler. Allah Ali İmran suresinde güçlüleri, zorbaları da ilah edinmeyin, Rab edinmeyin demesine rağmen bazı insanlar da süper güçleri Allah'tan ön planda tutarlar. Onlara karşı mücadelelerini şartlara göre vermezler. Bunlara karşı da teslimiyet göstermek, onları ilah edinmek, bu da şirktir. Bazı kişiler de yine kadınlarla, kadına düşkünlüğü veyahut da ben bunu tersinden anlatayım. Bazı insanlar karşı cinse düşkünlükle, talip sanatıyla ifade edeyim. Böyle o heveslerinden dolayı da yine gerçeği, İslam ilkelerini, Allah'ın koyduğu kuralları arkaya atarlar. Ana patron, büyük patron Allah'ı dikkate almazlar. Kendi heva, heves veyahut da şehvetlerin peşinde koşarlar. Bu da şirktir. Şimdi bir de çağdaş popülist doktrinler vardır. Onlar da yeri gelir işte e, yönetim olarak, yönetimsel olarak bu doktrinler de insan zihninde bir yer eder. Bunlar da sorgulanmadan peşin peşin kabulü, tekrar ediyorum, peşin peşin kabulü, bu da şirktir. Onun için şunu söylüyoruz. Allah bile kendisini sorgulatırken, varlığını, birliğini sorgulatırken, peygamberini sorgulatırken, Kur'an'ını sorgulatırken, peygamberini sorgulatırken, ahireti sorgulatırken bir insanın bu saydığım maddelerin hiçbirini sorgulamadan öpüp başına koyması, bunlara teslimiyeti külli ve itaatı mutlaka yapması şirktir. Şimdi şöyle anlatayım bir de şeyde. Şimdi demin bahsettim ki bazı kişileri veyahut da hani evliya diye uydurdukları kişileri e, hani şerik, Allah'ın ortağı kabul ediyorlar demiştim. Şimdi Bunlardan neler mesela, ne gibi olaylar vardır ki onları şirk, şerik, ortak kabul ediyorlar? Mesela bazı insanların cansız varlıklara söz geçirdiğini kabul ederler. Hızır'la görüştüklerine inanırlar. Cansız varlıkları hareket ettirmek, tabiat kuvvetlerine hükmettiklerine inanırlar. Maddelerin yapısını değiştirmeye, duaların kabul olmasına aracı olmaya, hayvanları itaat altına alma, öldükten sonra keramet gösterme, akıldan geçenleri bilme, kuru ağaçta meyve bitirme, hastalıkları iyileştirme, mekan açma, yani uzak mesafeleri kısa zamanda gidip gelme, hayvanlarla dostluk kurma, hasımlarına ürkütücü görünme, şeytanla görüşme, ateşe, ateşte yanmama, ölüyü diriltme, yoktan yiyecek çıkarma, felakete düşenleri kurtarma, gayipte olanları bilme, doğumda olan üstü haller gibi aslı astarı olmayan şeylerin olduğuna inanma. Evet, şimdi bu şeylere baktığımız zaman bir insanlardan bu saydığım hani olağanüstü şeyler, bir insandan oldu falan yaptı filan yaptı, öyle yapıyor böyle yapıyor denildiği zaman bakın buradaki naklettiğim şeyler Allah'ın tasarruflarıdır. Bunu aciz bir kula, hele hele kendisi kadar bile akıllı olmayan bir insana bunların yüklenmesi şirktir. İnsanı dinden çıkarır, imandan çıkarır. Allah da şirk koşanları, kendisine şerik edinenleri affetmeyeceğini bildirir. Bakın şirk koşmuş bir adam ne kadar ibadet ederse etsin, bin kere hacca gitsin, bin kere umreye gitsin, bilmem ne kadar namaz kılsın, dedim altmış yetmiş sene gece gündüz oruç tutsa, onun yaptığı amellerin hiçbirisi teraziye bile konmayacaktır diyor Allah Kehf yüz beşte. Bunları bilin ve buna göre de değerli Müslümanlar özellikle böyle kendi akıllarını, fikirlerini iyidişleştirip de tamamen kontrol altına alan akımlardan kendilerini korusunlar. Bu konuyla ilgili iyi araştırma yapsınlar. Körü körüne kimse kulun kölesi, kulu olmasın. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.